Sayın Mahkeme Heyeti, en mühim tanığımız sizin de bildiğiniz üzere adliye önünde suikasta uğramıştır. Tanığın sağlığı düzelene dek duruşmanın ertelenmesini talep ediyoruz. Zira tanığımızın beyanatları dosyanın gidişatını önemli ölçüde etkileyecektir.
Savunma makamı erteleme talep etti. İddia makamına söz verildi. Buyurun.
Sayın Mahkeme Heyeti, yeni bir tanığımız var. Dinlenmesini talep ediyorum. Tanığımız, rahmetli Süleyman Bey'in yıllardır evlilik dışı ilişki yaşadığı Nihan Altun'dur. Tanığımız bize sanık ile maktulün birbirlerini çok iyi tanıdıklarını ve bu yıllar içerisinde görüştüklerini anlatacaklardır. Üstelik Süleyman Bey'in gizli ilişkisi olan Nihan Hanım'la Nazif Kara birbirlerini ziyadesiyle yakından tanımaktadırlar.
Hayatımda ben bu hanımefendiyi görmedim.
Nazif Kara ile Nihan Altun'un tanışıklıkları nereden gelmekteymiş?
Ta Trabzon'dan Hakime Hanım. Nihan Altun, Nazif Kara'nın eski karısı, büyük oğlunun da annesi. Nihan Altun aslında Kader Altun. Süleyman Bey'in cinayetinin bir namus cinayeti olduğunu düşünüyoruz.
Emin misiniz savcım?
Kesinlikle eminim. Adım kadar.
Talep kabul edildi. Tanığınızı çağırın lütfen. Geri kalanını kendisinden dinlemek istiyorum.
Nihan Altun. Nihan Altun. Tanık yok, gitmiş.
Tanığımız buradaydı. Kendisiyle görüştüm. Zannımca kapıda olan hadise sebebiyle duruşma olmayacak sandı. Biraz geciktiğimizden iptal edildi sandı.
Sayın Mahkeme heyeti, söz alabilir miyim?
Buyurun avukat bey.
Sayın Savcıya, Nihan Hanım'ın kendisine ne beyan ettiğini öğrenmek istiyoruz. Sayın Savcı, tanık ifadesini neden yazılı olarak almadığını da açıklamak durumundadır. Ayrıca şu anda bu ilişkiyi kanıtlayacak bir durum var mı? Sayın Savcının yanlış yönlendirildiğini düşünüyoruz. Lakin müvekkilim eski eşinin İstanbul'da yaşamadığını düşünmektedir.
Tabii ki. Tanık ancak duruşmada konuşacağını beyan ettiğinden yazılı olarak ifade alınmamıştır. Buyurun hakim hanım. Gördüğünüz üzere Kader Hanım'ın kimlik bilgileri. Kendisi ismini hiç değiştirmemiştir. Dosyada Nihan Hanım'ın fotoğrafı da var. Tanığımın ifade ettiğine göre Feride Hanım kendisiyle tanışmıştır. Görünce hatırlayacaktır. Ayrıca dosyada Kader Hanım'ın sanık Nazif Kara ile ilgili evlilik kayıtları da vardır. Yani Kader Altun'un bir zamanlar Kader Kara olduğunun ispatı. Sayın Mahkeme Heyeti, tanık Kader Altun, namı değer Nihan Hanım, bana Süleyman Bey'le nasıl tanıştıklarını anlatmıştır. Nazif Bey eski eşi Kader Hanım'ın abisini öldürdü biliyorsunuz. Bu davanın savcısı da rahmetli Süleyman Yılmaz'dı. Abisi lehine, eski kocası aleyhine tavır alan Kader Altun, davanın seyrini görüşürken Süleyman Bey'le aralarında yakınlık kurulmuştur. Ve ilişkileri günümüze değin sürmüştür. Hatta bu ilişkiden bir kız çocukları doğmuştur. Belli ki bu ilişki sonrasında yaşananlar sanığı çok kızdırmıştır. Yıllar süren kinini sonunda intikamını alarak sonlandırmıştır.
Hakim Hanım, yalan. Yok böyle bir şey. Ve onların ilişkisini bilmiyorum. Kader Hanım'ı tutuklandıktan sonra hiç görmedim. Süleyman'la görüştüklerinden hiç haberim olmadı. Kader Hanım'ın nerede ne yaptığından da haberim olmadı. Oğlumla benim hayatımdan ebediyen çıktı.
Sanık yanıltıcı beyanat veriyor Sayın Mahkeme Heyeti. Kendisi Kader Hanım'ın ilelebet ömürlerinden çıktığını iddia ediyor. Lakin bu doğru değil.
Asıl siz yalan söylüyorsunuz. Kader Hanım'la görüştüğümü ispat edecek bir kişi yoktur bu dünyada. Ya da Süleyman Bey'le çocuklarını bildiğimi kimse ispat edemez.
Sayın Mahkeme Heyeti, izniniz olursa Nazif Bey'e birkaç sual sormak istiyorum.
İddia makamına sanığa soru yöneltmesi için izin verildi.
Siz Kader Hanım'la hiç görüşmediğinizi söylüyorsunuz. Lakin Kader Hanım size defalarca mektup yazmış. Oğlu Mahir Kara'ya da size de. Almadınız mı mektupları? Kader Hanım üç ayda bir düzenli olarak mektup yazmış. Oğluna ve size ulaşmaya çalışmış. Bu da mı yalan? O mektuplar size hiç mi ulaşmadı? Nazif Bey, size soruyorum, mektupları aldınız mı?
Aldım. Fakat ben bir, bir tanesini bile açmadım, okumadım.
Peki ya oğlunuz Mahir Kara, o okudu mu mektupları?
Hayır. O mektuplardan Mahir'in hiç haberi olmadı. Ben çok özür diliyorum.
Mektuplar duruyor mu peki?
Nasıl ispat etmeyi düşünüyorsunuz bunu?
Mahir! Mahir nereye oğlum? Aklını mı kaçırdın?
Annemi
Hiçbir yere gitmek yok. Anladın mı Mahir? Anan seni istemiyor oğlum. Hem biz burada seni zorla tutmuyoruz ki. Bak amcan da çok üzülüyor. Sana sahip çıkmaya çalışıyor. Baban hapisten çıkıncaya kadar buradasın. Annem istiyor. Ama anan seni istemiyor oğlum. Bak haber salmışlar, gelmesin vururuz diyene. Anan ailesini seçti. Seni de baban da sildi artık. Baban da aynı vurdu diye hepsi size düşman oldu. Öz anam bile. Kaderi unut. Tamam mı oğlum? Öldü say ananı. Az dayan Mahir'im. Bak Nazif eniştem hapisten çıkınca sana hem ana hem baba olur. Hem Mahir.
Yeni tanık Kader Altun'un dinlenmesi için meşruatlı davetiye çıkarılmasına ve duruşmanın daha ileri bir tarihe ertelenmesine karar verildi.